Tek bir tane şu şekilde bir düğüm atıyorum. Düğüm atınca ikincisini şunu tutup bir tane daha atıyorum. Şu şekilde. Ve kalanı da şu alttan böyle bağlıyorum. Buraya işte bunu kendim koyuyorum. Bu şurada gördüğünüz model. Hani biraz daha iddiasız, diğer yapacağım aslan kafasına göre kolay olan. Aslında diğeri de çok kolay. Bu böyle ilki. İkincisi de yine aynı birinci gibi başlıyoruz. Ama onda tek şey var. Şu tek yani düğüm var. Buradan bunu da bir fiyonk yapar gibi. Bunun arasından şu şekilde fiyonk olarak düşünün. Elim gördüğünüz gibi geçiyor. Bu var. Bunu bu fiyongun içine alıyorum.